Tonguç senle beraber ders çalışmak için inanılmaz güzel taktikler.
Hiç çalışasım gelmiyor hocam ya.
Evet, hiç kimsenin zaten gelmiyor, merak etme. Bak Ayşegül demiş ki bize ders çalışma alışkanlığı nasıl kazanırım? Kerem Oktay demiş ki hiçbir ders ilgimi çekmiyor. Canım hep çok sıkılıyor.
Harikasın Kerem.
Hayır, zaten öyle. Gerçekten de dersler kim için eğlenceli ki? Keyif almadığını düşündüğün için sorumluluktan kaçmamamız gerekiyor ama. Bunu bilmemiz gerekiyor. Yani tamam eğlenceli olmayabilir senin için ama bu bizim bir sorumluluğumuz değil mi Tonguç abi?
Evet hocam.
Dolayısıyla bu sorumluluğumuzu yerine getirmek zorundayız.
Mecburuz yani, elimiz mahkum.
Ama bir de bir şey söyleyeceğim. Mesela ben açık konuşayım, matematik çözmekten zevk alıyorum. Hani belli bir yerden sonra artık ne oluyor Tonguç abi?
Aa.
Benim zevk vermeye çalışıyor. Çözebildiğin her şey sana zevk vermeye çalışıyor. O başka bir konu tabii. Şimdi yapmamız gereken şey tamam bizim sorumluluğumuz. Çok da zevk alamıyoruz. Peki nasıl kendimizi motive edeceğiz, nasıl yapacağız? Bir kere şunu bilmemiz gerekiyor. Ders çalışmayı eğlenceli hale getirebilirsin Tonguç abim. Online kaynaklar çözebilirsin. Ondan sonra renkli notlar alabilirsin. Aynı bizim burada renkli kalemlerle yaptığımız gibi akıl haritalarını kullanabilirsin. Böyle büyük büyük posterleri odana asabilirsin. Bunlar ders çalışmayı renkli hale getirmek veya ders çalışmayı sevilebilir hale getirmek için en önemli yöntemlerden bir tanesi. Ama şunu unutmayalım. Ders çalışmak bir sorumluluk olduğu için genellikle insanlar sorumluluklarında Tonguç evladım benim birazcık daha tembel davranırlar. Mesela Tonguç'um alışveriş sorumluluğumuz vardır. İşte bakkala gitmek istemeyiz değil mi? Ay lütfen başkası gitsin.
Ben gitmemek mi? Abim gitsin.
İşte şey var. Ama Tonguç abim insanlar şunu görmüşler. Mesela televizyon izlemek bir sorumluluk değil ki. Sabahtan akşama kadar izleyebilirsin değil mi? Ve sürekli sana o mutluluk verir. Veya işte ne bileyim bilgisayar oynamak sürekli sana mutluluk verir.
Özgürce yapıyoruz.
Bu bir sorumluluk olmadığı için onlar bizim için daha rahattır yapmak için. Ama ders çalışmaya gelince hayda orada bir dur deriz. Buradaki insan beyni şeyinde yapılan araştırmalar belli hormonların salgılandığını, mutluluk hormonu dediğimiz belli hormonların salgılandığını keşfetmişler. Ve Tonguç abi benim ders sırasında bu hormonumuz ne yazık ki salgılanmıyor. Çünkü bir sorumluluk olduğu için bu mutluluk hormonu dediğimiz hormonlar, serotonin ve benzeri salgılanmıyor. Ama mesela Tonguç'um oyun oynama sırasında veya TV sırasında bu hormonlar salgılanabiliyor biliyor musun?
Aa.
Dolayısıyla burada bilimsel yapılan araştırmalar sonucunda ortaya çıkılan gerçek şu Tonguç abi. Tamam ders sırasında salgılanmıyor. Bunu salgılanmak için aynı benim gibi matematik öğretmeni olmana da gerek yok. Matematikten zevk almak falan filan.
Deli olmak lazım.
Ama peki o zaman ne yapacağız biz? Bunun için en güzel yöntem Tonguç evladım benim şu. Ders çalışmanın sonuna senin bir tane kendine hediye belirlemen gerekiyor.
Ödül.
Yani aynen ödül veya hediye belirlemen gerekiyor. Yani demen gerekiyor ki kardeşim bu benim sorumluluğum biliyorum. Bu sorumluluğumu yerine getirirsem ben kendime bir tane çikolata yiyeceğim. Tamam mı? Ama Tonguç evladım benim şunu yapman gerekiyor. Kendine alışkanlık haline getirebilmek için ilk başta bu sorumluluğu yerine getirmeden bu çikolataya asla ulaşmaman gerekiyor. Eğer kendi kendine yasaklarsan ve bu sorumluluğu yap, Yap, ye, yap, ondan sonra oyna gibi kendine kısıtlar koyman gerekiyor ve bunu yapman gereken zaman ne kadar biliyor musun? Sadece 7 gün. 7 günden sonra alışkanlık haline gelecek ve aynı Pavlov'un köpekleri diye bir şey var biliyor musun?
Harika hocam ya.
Pavlov diye büyük bir bilim adamı var. Pavlov bilim adamında ne yapmış biliyor musun? Zil çaldığı zaman köpeklere yemek göstermiş. Sonrasında Tonguç abi zil çaldığı zaman yemek verdiğini görünce köpekler sadece zil çaldıklarında ağızlarının sulandığını görmüşler. Yani bu Pavlov'un köpekleri deneyindeki gibi insan da aslında çok basit bir canlı aslında. Dolayısıyla ders çalışınca hediye olacağını, ödül olacağını bilirse çat diye ders çalışabiliyor. İşte sen de kendi kendine alıştır. Yani kendi kendine eğit. Kaplumbağa terbiyecisi diye bir şey vardır. Bir resim var çok güzel.
Evet hocam.
Biz de kendi kendimizin terbiyecisiyiz. Dolayısıyla kendi kendimize terbiye edeceğiz. Peki Tonguç'um ikinci taktiğimiz şu. Başarı eşittir verimlilik çarpı çalıştığın süre.
Bu ne demek hocam, anlamadım.
Herkes şunu karıştırıyor. Tonguç evladım benim. Eğer sen başarılı olmak istiyorsan, eğer Tonguç evladım benim 10 saat çalıştın diyelim.
Evet. 10 saat tamam.
Ama bir verimlilikle çalıştın. Doğru çalışmadın, işte telefonuna baktın, işte arada işte su içtin, yemek yedin, işte ne bileyim su içmek tabii değil de hani yemek yedin, lak lak yaptın, WhatsApp mesajına cevap verdin, verimlilik düşük. Kaç elde edersin? Başarı.
10 kere 1 10.
Başarı ne olur? Peki Tonguç evladım benim, sen 10 verimlilikle çalıştın ama bir saat çalıştın. Ne elde edersin başarı?
10.
Yine 10. Ama Tonguç evladım benim 10 verimlilikle çalıştın. Bu nasıl diyelim? 10, pardon şöyle diyeyim. 10 verimlilikle çalıştın, 10 saat çalıştın. O zaman başarı ne olur?
Oo, 100.
10 kere 10, 100 eder. İşte senin yapman gereken şey bu. Yani verimliliğini artırıp çalışma süreni arttırman işi çözer Tonguç evladım benim. Ama şunu söyleyeyim. Zamanım yok diyorsan da 10 verimlilikle çalışıp 2 çalışsan bile bu 10 rakamına geçebiliyorsun.
Aa.
Yani şunu unutma Tonguç'um. Verimlilikle çalıştığın süre iki faktördür başarıyı elde eden, etkileyen. Dolayısıyla senin bunlara oynaman gerekiyor. Hem verimliliğini arttırman, telefondan, telefondan, bilmem neden, oyundan, boyundan çalıştığın süre boyunca uzak durman ve molaların sırasında istediğini yapabilirsin bu arada. Molalar senin için ödül. Mesela 25'e 5 Pomodoro taktiğinde dikkat ediyorsun. Burada ders çalışıyoruz Tonguç evladım benim. Sonra burada mola veriyoruz. İşte molada Tonguç evladım benim kendine ödül vermen de aslında ders çalışmanın motivasyonunu da arttıracak bir şey diyoruz. Peki taktiğimizde, üçüncü taktiğimizde rutin oluşturmak. Gerçekten de insanlar alışkanlıklarında Tonguç evladım benim başarılı olursa eğer çok büyük insanlar haline gelebiliyor.
Aa, nasıl yani hocam?
Yani başarılı iş adamları, başarılı bilim adamları her zaman belli şeyleri alışkanlık haline getirmişlerdir. O da mesela şu Tonguç evladım. Kitap okumak çok çok önemli. Hele şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalar, Şu andaki bütün etrafımızda herkesin okuduğunu anlamak en önemli şeydir demesi, sınavlarda çıkan paragraf ve problem sorularının artması, sayısının artması, hatta en belirleyici dersler haline gelmesi ve bunlar şunu gösteriyor bize. Ya okumamız gerekiyor. Neyi okuyacağız peki? Kitap okumamız gerekiyor. Her gün kesin 10 sayfa kitap oku. İstersen eğer doyamıyorsan da her geçen gün bunun sayısını arttır. 10 yap, ondan sonra 15 sayfa oku, sonra 20 sayfa oku, gitgide arttır. Bu rutin seni her zaman başarıya götürecektir. Hatta en önemli şeylerden bir tanesi, en önemli rutinlerden bir tanesi de Tonguç benim güne erken başlamak.
En önemli işimiz çişimiz.
Güne ne kadar erken başlarsan aslında erken kalkan yol alır diye bir atasözümüz var.
Aa.
İnanılmaz güzel bir söz gerçekten.
Sabah kaçta kalkalım hocam?
Tonguç evladım benim, sana uykunu alabileceğin saatte kalk diye öğüt verebilirim. Çünkü herkesin farklı bir yaşam stili var. Mesela daha yüksek bir yaştaysan birazcık daha geç kalkabilirsin belki. Ama Tonguç evladım benim, önemli olan güneşle beraber kalkmak. Acayip güzel bir şey.
Oo.
Yani normal günlerde güneşle beraber kalkmak kadar güzel bir şey.
Let the sun shine in.
Aynen. Neden diyeceksin Tonguç Erhan Bey?
Neden hocam?
Çünkü güneş doğduğu zaman aslında bizim için yeni bir gün başlıyor. O günü kaçırmamak için sabahın en erken vaktinde aynı tavuk horozlar gibi erkenden kalkmak her zaman daha önemli diyoruz. Ve şunu unutma. Üşeniyorum öyleyse yarın dediğin şeyi artık geride bırakman gerekiyor. Yani bütün öğrenci milleti her zaman şu söyler. Ben de aynı şeyi söylüyorum ya. Öğrenci milleti derken ben de öğrenciyim. Ve sizinle beraberim.
Bütün dünya milleti.
Aslında şöyle. Üşeniyorum öyleyse yarın. Her şeyi erteliyoruz ama artık şunu unutman gerekiyor. Geçmiş ve geleceği bir kenara koy. Şu anda var, şimdi var. Şu anda yapmalısın. Mesela şu anda bu videoyu izliyorsun ya. Ya bırak kardeşim. Ben işte şimdi yemeğimi yiyeyim de ondan sonra çalışayım falan. Böyle şeyler, davranışlara gerek yok. Hemen kardeşim o kalk, hemen oturduğun gibi bu videoyu kapattığın gibi. Hatta istiyorsan şimdi videoyu kapat ve hemen dersine git.
Sosyal medyada arkadaşlarımla konuşacağım.
Acayip önemli. Senin için şu anda olması gerekiyor. Hemen kendini programlayıp hemen başlaman gerekiyor. Yani yarın başlarım, hafta sonu gelsin, pazartesi diyete başlarım. Bak şu, her zaman annelerinden babalarından duyarsın.
Diyet ettim pazartesi günü.
Evet, pazartesi günü diyetime başlayacağım. Kardeşim hiçbir zaman bu pazartesi gelmiyor. Pazartesi gelince de abi bir koşturmaca oldu, o yapamadım diyorsun.
Yani.
Kendine mutlaka bir hedef belirlemen gerekiyor. Unutma, hedefsiz bir gemi ye hiçbir rüzgar yardım edemez diye çok güzel bir söz var. Gerçekten çok doğru. Hedefin olursa Tonguç evladım benim ve bu hedefini kendinle her seferinde hatırlatırsan, mesela ben odama Tonguç evladım benim hedefimdeki lisenin duvarına şey atmıştım. Hedefimdeki lisenin fotoğrafını asmıştım. Ondan sonra büyük büyük not defterime yazmıştım hedefimdeki liseyi. İşte bunları üniversiteye de yazmıştım aynı şekilde. Bunu yazdığın zaman Tonguç'um bununla yüzleşiyorsun. Ve bunu çalışmadığın zaman ne oluyor biliyor musun? O resim sana bakıyor, sen ona bakıyorsun ve sonra ne oluyor biliyor musun? Pişmanlık yaşamaya başlıyorsun ve çalışmaya başlıyorsun. İşte acayip önemli. Ve bunun için tabii ki Plan yapman gerekiyor.
Nasıl plan yapacağım hocam ben?
Acayip. Tonguç abi mesela şöyle planlar yapabilirsin. Bak mesela deneme performansı falan filan. Mesela haftalık, aylık, günlük planlar yapabilirsin. Hedefine ulaştın mı, ulaşmadın mı? Aynı zamanda Tonguç abim denemelerini takip edebilirsin. Aynı zamanda kaynaklarını takip edebilirsin Tonguç abim. Günlerini takip, ders çalışma programı yapabilirsin. Kendine öğretim yılı planlaması bile yapabilirsin. Ve bunların her birisini yapmak aslında sana çok büyük katkıda bulunacak. Ve şunu unutma Tonguç abim, harekete geçmelisin. Bir an önce harekete geçmelisin. Yani şu videoyu kapattığın anda şimdi bile kapatıyorsun.
Hocam hemen hemen ders çalışmaya gidiyorum şimdi.
Bak şimdi benim sesimin üzerine pauzayı bas, hemen çalışmaya başla.
Kapatıp hemen ders çalışmaya gidiyorum.
Gerçekten şimdi başladığın her adım aslında geleceğin için inşa edilen bir tuğla gibidir. Bunu unutma Tonguç abi. Ödüllü sorumuzu yap, yorumları. Hadi bakalım şimdiden ders çalışmada başarılar.
Sağ olun hocam.